Şu çizgiyi unutma. Ne biliyor musun olay? Sen geçen gün dedin ya Serkan'ı ben yazdırdım demişsin. Ben dedim ki o gün hepsi benim üstüme bak bak.
Bırak Serkan'a Merkan'a girdin şimdi ya.
Hepsi benim üstüme yükleniyordu. O anda 3-4 kişiye mesela şeyde ben de öyle bir şey atıp onları dağıtmam gerekiyordu. Bak o sırada belki sen de yanımda olabilirdin ama yoktun.
Ama ben konu o değil ki.
Ben sana gelip demedim ki yanımda yoksun. Ben öyle bir şey yaparak Serkan'ı oyundan düşürdüm.
Bak sen Serkan Merkan diyorsun. Ben şimdiki o olayı söylüyorum.
Ha, ben de aynı örneği veriyorum. Diyorum ki mesela benim de zor durumda olduğum zaman olabilir.
Ya bana bırak Serkan'ı.
Böyle kaçamak cevaplar verebilirim.
Zor durum mor durum değil. Şu anki ben durumun kendi lehimize çevirmek için
Bana ihtiyacın varsa açık açık söyle Semih. Yani o zaman o zaman o zaman bana niye diyorsun?
sana ihtiyacım yok Altar. Sana ihtiyacım yok. Onu mu söyleyeyim? Sana ihtiyacım yok. Ama belki senin bana ihtiyacın olabilir.
O zaman bana niye diyorsun yanımda yoksun falan?
Ben sana söylüyorum. Tamam, belki senin bana ihtiyacın olabilir.
Neden?
Belki senin gruba ihtiyacın olabilir.
Genelde karşılıklı olmuyor mu bu işler?
Belki senin gruba ihtiyacın olabilir.
Bak grup bireyleri oluşturmaz. Bireyler grubu oluşturur Semih.
Bak az önce söylüyoruz biz.
Bu ince nüansı atlamayalım.
Az önce söylüyoruz bu yaptığının yanlış olduğunu. Hala diyorsun ki bana ihtiyacın varsa söyle Semih.
Bak şu lafların mesela bugünkü bak ben sana şunu söyleyeceğim.
Bir yerlere vurduğun için, bir yerlere vurduğun için bunu söylemekteki amacın ne? Tamam bunu şunu açıkla.
Ben sana şunu söyleyeceğim.
Bir yerlere vurduğun için mi bu kanıya vardın?
Ben sana şunu söyleyeceğim. Seni ben bir yerlere vururken görmek istemiyorum. Üzülmeni görmek istemiyorum. Canın acımasını istemiyorum. Bir yerlere vurmanı istemiyorum. Çünkü biz neyiz? İlk günden beri fiziksel şiddete karşı çıkıyoruz. Anladın mı? Burada. Burada bizim şeyimiz budur.
Nereye vurduğumu gördün?
Anlatabiliyor muyum?
Şöyle mi yaptım? Onu mu söylüyorsun?
Yani ne bileyim Alaçatı'da direğe oraya gazozu farklı şekilde açmanı açacak varken gibi gibi gibi.
Gazozu farklı şekilde açmalar mı?
Gibi oradan ses geldi.
Ne yaptın Altar ya?
Döndüm baktım bir şey yapıyordun orada. Şöyle bir şey de var.
Gazozu açtım.
Semih. Açacak var orada.
Altar bak sen iyice devreleri yaktın ha.
Ben nasıl açtım bu gazozu? Bak.
Bak ben sana söylüyorum iyice devreleri yaktın sen ha.
Ben bu gazozu Alaçatı'da niye şey